Jimmy diyen var.
Evet.
Ee, fıstık yeşili. Şimdi bunu test sürüş için çıkacağız.
Her maceraya hazır.
Her maceraya hazır.
Şimdi şu şu alet var ya. Şu nasıl manipüle ediliyor?
Evet efendim. Şimdi normal şartlarda şehir içi kullanımda iki çekerde aracımız.
Tamam.
İsteğe bağlı bunu dört çeker alabiliyoruz.
Tamam.
Nasıl yapıyoruz? Vitesimizi boşa alıyoruz.
Evet usta.
Durağan noktada.
A, bu dört çarpı dört baş.
Çektiğimizde dört çarpı dörde geçiyor.
Peki bu bu bağımsız dört çeker mi yani e, arazi modunda mı çalışıyor yoksa sabit dört çeker mi çalışıyor?
Sabit dört çeker.
Sabit dört.
Arazi modu dediğinizde de yine vitesiniz boşta bastım.
Hı hı.
N altı aldım.
Bu arazi modu.
Tüm sistemi kapattık. Güvenlik önlemlerini sizi dört low
İsterseniz teste Mustafa ile gidin.
Tamam üstad. Tamam tamam hocam.
alıyor.
Tamam.
Ben buradayım.
Çok teşekkür ederim üstad. Tamam üstad. Şu, bir dakika. E, onu yaptık.
Hı hı.
Öyle gidelim bir.
dört L'de mi gidelim?
Gidelim bakalım nasıl gidiyor.
Yani çok yüksek süratlere çıkarmaz sizi, bilginiz olsun.
Yok zaten şurada arada gideceğiz hocam.
Tamamdır.
Evet. Bu biraz böyle hakikaten jip ya. Bildiğin jip.
Bu aslında tam jip. Yani e,
Şu ekranda e, özellikler ne? Mesela dört bir tam şey gö gösteriyor mu?
burada
E, üç yüz altmış ne var?
üç yüz altmış yok. Sadece arka kameranız var.
Hı hı.
E, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto desteğiniz var.
Hı, evet. Evet, şimdi kapatabiliriz. Şey, şuradan mı kapat?
Ya.
Kapatabiliriz.
Tamam.
Kapatabiliriz usta. Bir şey olmaz. Evet, şu D, şu D'deyiz.
Hı hı.
Kalkabileceğiz.
Evet.
Arabanın çalışması da değişti. Böyle mi çalışıyor bu? Bu viteste mi böyle yapıyor? Yoksa böyle bir...
Şu an dört çekerde olduğu için tabii o aktarımı yaptı.
Evet, böyle bir...
Şu an çok ağır modda kullanıyoruz arabayı. Araba şu an lastiklere verebildiği tüm kuvveti verdiği için belki ondan size öyle gelmiş olabilir.
Evet, bir deneyelim bakalım.
Ve buradaki direksiyon manevrasında açı fazla.
Bu ne diyor? Niye böyle yapıyor?
Ee, emniyet kemeri beyefendinin takılı değil.
Ar Kardeşim niye emniyet kemerini takmadın?
Arka koltuklarda sensör bulunuyor.
Tamam usta. Bu araba şu an gitmiyor yani.
Evet. Şu an bakın sizi otuz kilometre hızın üzerine çıkarmayacak.
<laughs> Evet. Çıkarmayacak. Evet. Ben şimdi şurada bir yerde park edeyim. Bu adam gibi vites alalım. Bir dakika.
Kırmızı Mini Cooper'ın arkasına da geçebilirsiniz.
Evet, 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 aynen, aynen öyle yapacağım işte. Aynen öyle yapacağım. Bunun çarpışma önleyici sistemi falan filan var mı kardeşim?
Çarpışma önleme uyarı sistemi var efendim Jimny'de.
Şimdi neye geldik?
Neye geliyoruz?
Tamam işte.
Normal dört çekere mi geçeceğiz yoksa ikiye mi?
dört çarpı ikiye geçeceğiz. Bir yap bakalım hocam.
dört çarpı ikiye.
Evet hocam.
Şimdi bunu ilktik. Normal dörde aldım. Bir daha yukarıya aldığımda şu an dört çarpı ikiye geçmiş oldum.
Tamam. Bir de bakalım bu modelle gidiyoruz. dörde dörde geçelim.
Drive'dan aldım. Evet.
dokuz litre mi yakıyor bu araç ya? Şey,
Şehir içi ortalama sekiz sekiz buçuk litre. Bu kullanıcıya bağlı daha da düşebiliyor ama.
evet. Şeyde e, şehir dışı
Uzun yolda da altı litreye kadar düşebilir.
düşebilir.
Hı hı.
doksanla gidersen, doksanla gitmiyor ki kardeşim artık.
Evet. Jimny zaten biraz daha böyle hani sürat olarak değil de daha keyfinde işin. Aslında keyif kısmında.
Evet evet evet. Evet evet hocam. İlk şu keyfi anlayalım diyorum şimdi. F bir vitesi yok bunun.
Yok.
Bunun tamam. Bunun modeli bir tane mi? Yani tek tek paket.
Tek, evet, tek paket, tek donanım olarak geliyor.
Evet tabii evet. Kaçıncı vites? Evet, arttırıyor vitesi.
Jimny e, çok keyif arabası. Jimny'nin son dönemdeki gidişatı tamamen şehir içine çok yöneldi.
Evet.
E, kullanıcılar da kendisine göre, aslında yaşadığı hayata göre Jimny'yi şekillendirebildi.
Nasıl yani?
Örnek veriyorum, veteriner bir müşterimiz var. Arkasına köpek kafesi koydu. Köpeğiyle beraber seyahat etti.
Anladım.
Bir müşterimiz balıkçıydı. Komple balık malzemelerini yerleştirdi. O şekilde seyahat etti. İşte bir müdür kullanıcı.
Gü- güvenlik arıyor insanlar ya. Türkiye'de eğer özel, özellikle perifere giderseniz, yani şehir dışına çıktığınız anda e, araçla gitmenin çok zor olduğu e, yollarla karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla da e, insanların zaten o tür şeyler, işte balıkçı, köpekle ilgili olanlar biraz bu işlerle daha yakın. E, e, arazi şartlarına girdikleri anda güven arıyorlar. Arabanın kalmamasını istiyorlar.
Kesinlikle.
İşte bu da mesela çok, bunu da mesela avantajı ne? Manuel vitesi yok. Manuel vites de olabilir. <laughs> Yani ben onu da onu da <laughs> yani o kadar.
Bunun en büyük avantajı evet aslında yapım şeyinin arazi olması.
Evet. Evet evet.
Ee, kullanım amacının o şekilde yerler olduğu için.
Araziye çok güzel adapte edilmiş bir şey. Yani şöyle, ben mesela şimdi biraz önce e, o tam arazi vitesindeyken otuzu geçmediği sıralarda bunun gitmeyeceği bir yer zannetmiyorum. Gidemeyeceği bir yer ne, yani kolay kolay olmaz yani.
Yok, evet. E, Globalde de bunun çok testleri yapıldı rakipleriyle.
Evet.
E, Mercedes G serisinin dahi geçemediği yerden Jimny standart haliyle, lastiğiyle bile oynanmamış şekilde geçti.
Geçti.
Tüm parkurlarını tamamladı.
Geçer. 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 Kesinlikle geçer. Bu araba tam bir arazi arabası.
Evet.
Yani her iş, yani bunu şeyde neredeyse traktör diye de kullanabilirsin yani istersen, o kadar güçlü. <laughs>
Yani eğer kullanım amacımız ne doğrultudaysa, işte son zamanlarda artık şehir içine de çok hızlı şekilde yayıldı Jimny.
Evet. Evet.
O tarafta da avantajlı.
Evet, evet.
Hem ikonik bir görünümü var. E, tarzı, ruhu farklı ve insanların çok dikkatini çeken.
Bu Japon Japon arabalarında bir problem var. Yani hepsinde var ya. İstisnasız yani. Toyota'da da var, Nissan'da da var, Suzuki'de de var. Mitsubishi bilmiyorum. Yani şeyde nedir onun adı? Ee, amortisörleri çok sert kardeşim. Paldır küldür çukura giriyorsa ya. Yani biraz rahatlığı niye düşünmüyor bizim Japon arkadaşlar? Ben anlamıyorum bunu.
Japonların birinci önceliği her zaman güvenlik olduğu için onlar için bir şey bozulmuyorsa sorun yoktur.
Evet. Evet, kesinlikle.
O mantaliteleri var, evet evet.
Değiştirmiyorlar. Değiştirmiyorlar. Yani mesela mesela tutuyor bir tane Çin modeli çok e, Önemli bir yerde şey yapıyor. Nedir onun adı? Ee, yeni bazı donanımlar koyuyor.
Hı hı.
Ama bu donanımların ömrü çok kısa.
Evet.
Bunun çok kısa olacağını insanlar düşünmüyor. Mütemadiyen sonra arıza verecek ve kullanılmayacak. Bunu da düşünmüyor, tamam mı? Yaptıramayacak. Yaptırsa da çok pahalıya mal olacak. Dolayısıyla da e, buna bağlı bu işe girmemişler. Ben bunu fark ediyorum. Geçen bir tane tanıtım videosunda yine bu araçların şeyi göstermişti. E, depodaki ışığı. Manuel açılan bir tane normal ışık. Ya neden bunu böyle yapıyorsun?
Hı hı.
Sen niye led yapmadın, şunu yapmadın, bunu yapmadın diyor. Ama orada düşünülen şey o değil. Orada düşünülen şey onun çok uzun süre yaşaması, o lambanın çok uzun süre sağlam çalışması ve maliyetin nispeten düşüklüğü.
Kesinlikle öyle.
Bu da düşünülüyor ama hem yani maliyetten ziyade çalışması düşünülmüş burada.
Kesinlikle efendim.
Evet, değişik bir araç. sekiz nokta dört ortalaması yaktık ama bayağı da bastık. Bu arada dört çarpı dördün arazisini de kullanmış olduk. Şunlarla alakadar bilgi alabilir miyim?
Burası sürücü tarafımız cam açma, yolcu tarafı cam açmamız, yokuş eğim destek tuşumuz ve E S P'yi iptal ettiğimiz tuş.
Tamam. Şu yokuş aşağı inerken ne desteği veriyor?
Çok dik yokuşlarda indiğinizde bu desteği açıyoruz. Araç ne yapıyor? Motor freni sistemini düşünün.
Kullanıyor.
Sizi daha güvenli, daha düşük süratlerde inişinizi sağlıyor.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Şunu